Uzadıkça uzuyor maraz gecelerim. Savruk bir karanlığın yarısı gibi. Yalnızlığın kıyısında kalmış bedenim. Ve bir günün sabahında öyle karanlık, öyle karanlıktı ki acıyla karışık ağlamalarım akıyor gözlerimden hüzünlü tenime. Şimdi, şimdi soruyorum kendime. Bu kapkara, bu kapkara mutsuzluğun sebebi niye? Deli dolu, deli dolu yaşamak varken vakitsiz bu can çekişlerin niye? Niye? Sustukça daha çok susuyor dilim. Sabahlarda açan güneşe dahi diyemediğim sinsi ve kaçak gecelerde sen de kaybolma. Şimdi alıntı bir yaşamın içindeyim. Artık nefes almak bir şey ifade etmiyor benim için. Çünkü ben, çünkü yaşarken ölmelerim hiç bitmiyor benim. Oysa, oysa keman yaylı kaşlarımın arasındaki o acı, gözlerimin içinden yüreğime o yitik akışı, himayeme aldığım o tüm korsan, kan kokulu vedaları içime gömüp yeniden kayboluyorum karanlıklarda. Yitiğim ve karanlık gecelerin uğultusunda. Bu da sana son vedam olsun hayat. Asla, asla beni unutma. Unutma.